Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle U C alıp Royal Pass'ımı açacağım hemen. U C'yi aldık. Evet, U C'miz şu an üç yüz kırk sekiz U C oldu. Şimdi buradan Royal Pass şeyini de alalım. Royal Pass indirim kuponu da alalım. Tamam. Ondan sonra şuradan bir beleş seti de alalım. Şu an kaç U C'miz oldu? üç yüz kırk sekiz lan. Ha neyse, zaten üç yüz kırk sekizde. üç yüz kırk sekiz U C'miz oldu. Şuradan hemen U C alınca veren tekrar ödülleri alalım. altmış U C. Tamam. dört yüz sekiz dört, dört yüz sekiz U C. Şuradan şu kutuyu da alalım. Materyal kutusu. on arasında veriyor. bir ile on arasında. Şundan bir beş tane ver lan. Hadi. Bir tane olsun. Zaten bir tane verecek bana. Neyse. Hadi o zaman hemen bir Royal Pass açmaya geçelim. Royal Pass'ı ben burada kırk sekiz yaptım. Şimdi yü-, direkt yükselecek. Zaten. R B. Dur, buradan değil şuradan. Ben buradan da değil. Evet, tamam. Bakın buraya geldim. ellilikten açacağım. Buraya da geldim. Bak şurada üç yüz altmış U C var. Ama üç yüzlükten al-, alacağım. üç yüz altmış U C yerine üç yüz olacak. Çünkü indirim kuponum var. Tamam'a bastım. Royal Pass'ımız açıldı. Kapattım. Royal Pass elli bir oldu. Yine kapattım. Destansları verdi. Şu an kaç U C'miz kaldı? yüz sekiz. Bu bize daha fazla U C olarak geri gelecek. altmış U C fazla verecek şimdi. Hadi o zaman başlayalım. Ölümcül tilki seti. Tamam. Ölümcül tilki başlığı. Ee, anlamadım. Tamam, uçak geldi. Esrarengiz gece uçak kaplaması. Ölümcül tilki Win doksan dört. Süper savaşçı seti. Süper savaşçı maskesi. Ve yükseltilebilir tavamız geldi. Beri cezibe, beri cezi, beri cazibesi tava seviye bir. Royal Pass'ı aldık. Kaç U C'miz vardı? üç yüz kırk sekiz. Ay, dört yüz sekiz U C'miz vardı. Şimdi o U C bize daha fazla olacak şimdi. Bakalım hemen. Evet, dediğim gibi oldu mu oldu. Şimdi hemen şunları da yapalım. <laughs> E şunları, şu görevleri de tamamlayalım. Kaç tane var bizde? İki tane. Ama ilk e, Royal Pass. Royal Pass. Ee, e, hangisiydi lan o? Heh, tamam. Şu. Tamam. İki tane. Hemen şunu da bir dörtlük var mı? Dörtlük. Direkt dörtlükten yükseltsek. Hmm, dörtlük var. Şunu da alalım. Royal Pass'ımız elli iki oldu. Tamam. Şimdi de geçen sezon açtığım D B S renki D B S vardı. Onu yapacağım. Yükselteceğim. Son seviye yapacağım ölüm efektini. Hemen şunu bir materyal yapalım. Kullana basalım. Bunu değil. Zaten onu yapamıyoruz. Şunu yükseltelim. Ölüm duyurusu güzel. D B S olmayanlar için iyi bence. Royal Pass açan herkes alabilir bunları. Ve yükselttik. Hemen şimdi şurada bir şey bakacaktım ben ama ona da bakalım. Bu arada taç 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 oldum. Ha, tamam gözüküyor. Neyse. Bu arada taç oldum şöyle. Fatih olacağım bu sezon her şekilde basit. Şu an bin üç yüz otuz beş puan mı ne var galiba. Çok küçük lan. Aynen onun gibi şeyler. Neyse o kadar var. Şimdi şunu da hemen bir yapalım. Hmm, takım kurma yapsam ben de yapsam şunu. Hadi şunun yine gidelim. Tamam. Bunları da alalım hemen. Şunlardakileri alalım ilk. Bunları tamamladığım için basit. Tamam. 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 Lan tamam demeyeceğim daha. Tamam ya, bayağı şey çıkıyor. Bunu da aldık. Şimdi buradan tekrar yükseltelim. beş tane olmuş. Bir tane dörtlükten, bir tane birlikten.
Bir tane de birlikten. Neyse, espri yapsak neyse. Tamam. Ondan sonra şurada hemen bir kutu açalım. İki tane, üç tane. Şunu aç. Bekleyin hemen şuradan şeyleri de alayım. Ücretsizleri alayım. Hmm. Her gün oyuna girdiğinizde siz de alabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz. Nyah nyah. Ne aldık? Klasikleri bu arada biriktiriyorum. Şöyle üç tane burada. Dört, dört tane de burada. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalım, ay, videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Bay bay.